Cümleten e, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. E, salmamızı yaptık bu şekilde. Kuşlarımız buradan e, dışarıyı görecekler. Burası da iç kısmı. Şu mandalı açtıktan sonra bu seyyar zaten. Bunu alacağım ben. E, yere koyacağım. Yere koyduktan sonra örnek veriyorum. Kuşları dışarı bıraktıktan sonra burayı kapatacağım ben. Kuşları buradan saldıktan sonra şöyle göstereyim. Şurayı açıyorum. Kuşları buradan kapıyı açıyorum. Buradan salmadan buradan uçup gidecekler. Zaten e, burası bu şekilde manzaralı bir yerimiz. Balkonda yapmaya çalışıyoruz. Tabi e, damda yerde bal, e, uçuramayanlar da var. Biz burada imkansıza kafa tutuyoruz. Burada şu ağaçların içerisinde aşırı derecede atmaca var burada. Burası Trabzon Sürmene. Mesela örnek veriyorum, şu bayrağın o arka tarafındaki çınar ağacında zaten iki tane atmaca var. Ee, benim bu kapıyı açmamı bekliyorlar yani. Kolluyorlar, öyle söyleyeyim açıkçası. Şu an bir beş tane bir kuşumuz var. Onları bir e, burada salmada buraya alıştıracağız inşallah. Hep birlikte aşama aşama sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, bu salmamız da bu şekilde oldu. Ee, ama şöyle bir avantajımız daha var tabii ki. Burayı böyle kapatıyoruz. Şimdi istesek buradan da e, çıkartıp girdireceğiz. İstersek buradan da bu kapıyı da e, bu taraftan söktüm, burayı açtım. Bu şekilde burası. Kusura bakmayın, biraz dağınık buralar. Bu şekilde oldu imkanımız. Şurayı da parçaladık tabii biraz. Orayı biraz hasar gördü. Orayı da tamir edeceğim birazdan. Görüyorsunuz. Buranın bu şekilde olması lazım. Şuradan bir vida atacağım. Burası bu şekilde. Şu e, üst tarafları da kapatacağım. Çünkü kapatmam gerekiyor. Yarın bir sürprizimiz var sizlere. İnşallah sağ salim gelirlerse. Burada yirmi tane tüneyimiz var arkadaşlar. yirmi tane tüneyimizin e, biri yüksek, biri alçak, biri yüksek, biri alçak. Bu e, etapta gidiyor tüneklerimizin e, güzergahı. yirmi tanemiz var. yirmi uçanımız olsa ne ala bize. E, tabii ki şu an Bir on üç on dört tane olacak tahminim. Atmaca da alırsa canınız sağ olsun. Almazsa da canları sağ olsun. Sıkıntı yok. O yüzden renkliyi bıraktık zaten. Ee, burada iki kapımız var arkadaşlar. Ee, bir bu kapımız var. Bir bu kapımız var. İstersek buradan giriş çıkış yapacağız. İstersek buradan giriş çıkış yapacağız. Sıkıntı olmayacak. Ee, burayı da şu, e, şu dolabın oradan burayı da şöyle kapatmayı düşünüyorum. Ee, ilerleyen zamanlarda tabii ki. Mesela yavru alma sezonu bittiği zaman ben dişileri buraya bu tarafa katmayı düşünüyorum. Erkekler orada kalacak zaten. Yavrular burada uçacak. Zaten bir altı yedi takım postam var. üç takımda süs ve filo güvercini var. İspir, Şinasi, Rakkas. Burası bu şekilde. Bu soluğu da örnek olarak göstermek amaçlı böyle yaptım. Altına bir beş santim yükseklikte bir tahta bıraktım. Bu şekilde olursa suları içmeleri daha rahat oluyor arkadaşlar kuşlarımızın. Sizlere de bir bilgi olarak olursa iyi olur. Bilen var, bilmeyen var tabii ki. Bilenlere saygım sonsuz, bilmeyenlere yardımcı olabiliyorsam, sizlere bu hobiyi anlatabiliyorsam ne mutlu bana. Kusura bakmayın, telefon geldi, durdurmak zorunda kaldım. Ee, burası bu şekilde işte arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Amacımız, hedefimiz yarışçı nesilli postalarımızı burada uçuracağız. Bir üç aya yakın. Burada oturursak, burada yaşarsak tabii ki. Ee, burada üç dört ay uçurduktan sonra dam üzeri, yani balkon üzeri diyeyim ben açıkçası. Balkon üzeri burada uçurduktan sonra şu bayrağımız da çok güzel dalgalanıyor, ne güzel. Ee, üç dört ay uçurduktan sonra yakın illerden, e, ilçelerden daha doğrusu e, ben Sürmene'de oturuyorum. Örnek veriyorum. Of'tan, Rize'den, Araklı'dan, Yomra'dan, Arsin'den bu etaplarda bırakma yapacağım. Dökme yapacağım kuşları açıkçası. Ve akşam e, bırakmayı düşünüyorum. Çünkü burada burası Karadeniz bölgesi olduğu için sabah da akşam da atmaca tehlikesi çok olduğu için, yani gündüz hava bu şekilde kararma aşamasına olduğu zaman ya ben götürüp bırakacağım uzaktan ya da e, dolmuşçuya söyleyeceğim. Bana bir kısa bir video çeker misin oradan bıraktığın yerden abi gibisinden. O şekilde bilgi isteyeceğiz. Video isteyeceğiz. Bu şekilde ilerleme yapacağız.
Şu an bir altı yedi takım çitlimiz var. Onların da yavrularından bir iki takım yavru almayı düşünüyorum. Zaten yirmi tane T G F markam var. Çok yavru almak istemedim. İki takım e, yavru alacağım inşallah. E, isterseniz e, dileyen olursa tabii ki e, son iki takım daha yavru alıp da onları da sahiplendirebiliriz. E, tabii ki bunlar yemi var, ilacı var, aşısı var, suyu var, vitamini var, her şeyi var. Bunlar olduğu gibi bunların hepsi masraf. Tabii ki biz bunları beslerken canı gönülden severek beslediğimiz için masrafı gözümüze gelmiyor. Çünkü severek hobi amaçlı yapıyoruz. Neden? Ticaretini yapmadığım için. Ticareti için ben yapmıyorum açıkçası. Kısacası öyle söyleyeyim sizlere. Zaten ticaret için amaçlı yapılırsa bir T L bile yememeniz gerekiyor ki bu kuştan para kazanmanız lazım. Mesela e, örnek veriyorum, bazılarını biliyorum. Kuşlara yedi tane, sekiz tane, sekiz adet olaraktan buğday veriyor. Kişi başı yani hayvan başı. E, o şekilde yapanlar var. Tabii ki onlar e, ticaret yapan insanlar. Ve tozlu yem veriyorlar. Açıkçası ben e, bir, bir nevi, bir nebze şahit oldum bu konulara. Burası da bu şekilde olacak arkadaşlar. E, aslında ben bir de şöyle bir şey düşünüyorum. Şu beşli, pardon dörtlü beyazı buradan alsak, e, şu battaniye üzerine montalasak, aslında biz yarışmayacağız ama e, öyle yapsak daha mı iyi olur aslında, yani bilmiyorum, bilemedim. Sizlere bir sormak istedim. Tabii ki e, mesaj şey yorum olarak cevap verirseniz sorularımıza. Burası biraz dağınık, kusura bakmayın, birazdan toparlayacağım buraları. E, burası bu şekilde. Dediğimiz gibi buraya dişiler, oraya erkekler olacak, orada erkekler olacak. Burada yavrularımız olacak yirmi tane. Ee, eğer istersek bir beş tane daha ekleyebiliriz tabii. Şu tünekten alacağım ben. Diğer tünekleri önermiyorum. Neden öner önermiyorum? Çünkü pislikleri e, üzerlerine düşüyor. Bu şekilde düşmüyor. Ve bu çok kullanışlı yani. Ben bunu tercih ediyorum. Zaten şu an tanesi beş ya da altı T L olması lazım. Sanırım. Ya biz kısacası sözde değil, özde yapmaya çalışıyoruz. Tekrar söylediğim gibi. Eğer postaysa her şeye değer diyorum. Postaysa eğer her şeye değer.
Elimizden geldiği kadar güzel yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar iyi bakmaya çalışıyoruz. Ee, hakkını vermeye çalışıyoruz. Hakkını vermediğiniz bir işin zaten e, başına bile geçmenize hiç gerek yok. Anlamanız lazım. Hissetmeniz lazım. Sevmeniz lazım ilk önce. Bu videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Tabi mecburi değil. Kim neyi nasıl isterse tekrar söylediğim gibi o şekilde olsun. Dediğim gibi burası bu şekilde arkadaşlar. İnşallah çok güzel kuşlar uçuracağız burada. Söylediğim gibi yarın sürpriz videomuz var. İnşallah sağ salim gelirlerse onları da sizlerle paylaşacağız. Bu çıkış yerleri. Burası uçacakları yerler. Manzaramız bu şekilde.